Ben düşündüm dedeciğim. Sen ne dersen de bu Nevin teyze sana yangın.
Ha? O da ne demek öyle?
Ayıp ettim be dede. Aşık demek işte.
Hı?
Onu da ben mi öğreteceğim sana?
Sus sus! Yoksa biber korum ağzına.
Ağzım yanarsa aşk biter mi dede? Aşık işte, aşık, aşık.
Peki, peki, peki ama sen sus! Küçüklerin ağzına yakışmaz böyle sözler.
Bu lafları yalnız ben söylemiyorum ki.
Kim söylüyormuş başka?
Ben! Gözümün gördüğünü dilimden mi esirgeyeceğim? Babama aşık olmasa onca kahrını çeker mi? Avukatlığını bile ona adadı.
Yo, öyle konuşma. Nevin Hanım olmasaydı onu hapishanede ziyaret ederdik herhalde. Yani neme lazım, kadıncağızın faydası büyük.
Zararı da. Babamın bütün hesapları elinde. Hiç değilse Azmi ile Nazmi bakabilirdi para hesaplarına.
Bak bunda haklısın. Aslan gibi iki damadı varken para meselelerinin başkası tarafından idare edilmesi...
Etrafça da komik karşılanıyor.
<laughs> Hafif yemek müziği başladı. <laughs> Öğle saati gelmiş.
Piliciniz, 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 piliciniz geldi hey. Piliciniz, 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 piliciniz geldi hey.
Hey!
Hey! Piliciniz de kızarmış plaj dilberleri gibi. Piliciniz de kızarmış plaj dilberleri gibi. Yiyen olur şişman, yemeyen de şişman, yiyen olur şişman, yemeyen de pişman.
Ha?
Piliciniz, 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 piliciniz geldi hey. Piliciniz, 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 piliciniz geldi hey.
Hey! Ha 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 ha, pilice bak be! Piliç de piliç olmuş hani ha! Ay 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 ay! Şu suratlara bak! Gene ne ekşittiniz limon gibi? Sizler öyle sazlı sözlü sofralara tenezzül etmezsiniz tabii, he?
Babacığım!
Ne demek babacığım? Sofraya cenaze evi gibi altı karış suratlı oturmayacağız herhalde, ha? Biliyorum, biliyorum, biliyorum. İçinizden deli diyorsunuz bana, hı?
Dede!
Söyle.
Deliyi anladım da...
Zırh deli ne demek?
Murat!
Oho! Haberi çocuktan al derler. Eksik olmayın. Bizi makamımızda terfi de ettirmişsiniz.
Uyduruyor.
Ne uydurması anne?
Karışma sen!
Vallahi uydurmadım dedi.
<laughs> Yorma torun kendini. İsterlerse deli deli kulakları küpeli diye tef çalsınlar arkamdan vız gelir. Aslında kim deli, kim değil orasını Allah bilir.
Bu kadar fazla artık.
<laughs> Hadi bakalım pilicimi soğumadan buyurun sofraya. Hop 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 hop, koparmayın öyle, durun durun, al şunu. Ha. Aa. Hadi hadi.